Ben böyle fiyat uzun zamandır Texas'ta görmedim. Harika bir ev göstermek istiyorum. Tam yatırımlık bir ev. İster burada yaşayın, ister buraya yatırım yapın. Ben böyle fiyat uzun zamandır Texas'ta görmedim. Gerçekten çok güzel fiyatı. Evi biraz anlatmak istiyorum. Yani evi zaten gezdireceğim. Ev yepyeni. Biz daha şu an Mayıs ayındayız. Ağustos'ta bitecek bir ev. 3 oda, 2,5 banyo şeklinde 2 katlı bir ev olacak. Metrekare olarak yani square foot kullanıyorlar burada. Square foot biraz küçük yani diğer evlere göre bakıldığında. Fakat oldukça yeterli olacağını göreceksiniz. Bu ev tam Spring'de kalıyor. Exit 66A'da ve hemen arkasında hem ilkokul, ortaokul ve lise var. Yürüme mesafesinde neredeyse. O yüzden bütün okulların yakın olduğundan dolayı bu evi alıp kiraya vermek gerçekten çok mantıklı. Ya da çocuklarınız varsa tabii ki de burası yine mantıklı. Hani yürüyerek gidip gelebilirler ya okula. 3 okul için de bu geçerli. Bu Legend Homes'un yaptığı evlerden biri ve ben Legend Homes'larla çok çalıştım daha önce ve çok memnun kalıyorum yani. Hani müşterilerim çok memnun kalıyor Legend Homes'tan. İşlemleri falan çok hızlı ve sıkıntısız geçiyor genelde. O yüzden çok seviyorum ben Legend Homes. Müşterim Legend Homes seçtiğinde, beğendiklerinde ben de böyle şey diyorum, kesinlikle Legend Homes'a devam edin. Çünkü hem evleri çok güzel, dizaynları çok güzel ve size verdikleri şartlar çok güzel. O yüzden ben Legend Homes'a çalışmayı çok seviyorum. Tabii ki de başka böyle firmalar var iyi olan. Ama Legend Homes bu zamana kadar en çok çalıştığım firmalardan biri olduğu için çok tavsiye ediyorum. Ya arkadaşlar nereden başlayacağım bilmiyorum gerçekten. Şöyle bir evi turlayalım, evi görelim. Evi gördükten sonra bir düşünün bakalım güzel mi değil mi? Bir aklınızda canlandırın. Ben de biraz anlatayım bu evi. Çünkü daha yapım aşamasında olduğu için hiçbir şey yok evde. İnşaat halinde şu an. Dışarıyı göstereyim hatta. Dışarısı yani bildiğiniz daha şey, çimler bile yok, hiçbir şey yok yani. Ondan sonra içeriği böyle hemen göstereyim. Bir odanın master bedroom'un içinde oturuyorum ben şu an hemen bu camın yanında. Cam bile yani yapılı mı? Bir tek cam yapılı herhalde. Öyle. Şimdi biraz evi gezdireceğim. Evde tabii ki de bir şey yok daha. Bir şey inşa edilmedi ve biraz anlamak zor olabilir. Ama bunun videoları var virtual tour'la işte hani bitince nasıl gözükecek anlamında anlamanız için bir virtual video gösteriyor. Onu da paylaşacağım sizinle videoda zaten ki anlayın biraz beklentiniz hani ne olsun yani bu fiyata karşı. Evde beyaz eşyayı koyuyorlar satın alırken. Sıfır yani beyaz eşyanız oluyor. İşte fırınıydı, çamaşır, yıkama, kurutma, buzdolabı her şey dahil oluyor. Ve bunların hepsinde garantisi oluyor tabii ki bir yıl boyunca. Yani evin komple zaten garantisi var bir yıl boyunca. Ve müşterilerim gerçekten bu konu hakkında çok memnun kalıyorlar. Çünkü bir sene yapıldıktan sonra, bir sene bitmeden önce beni tekrar arıyorlar ve diyorlar ki Serra Hanım bir yılda olmak üzere hemen bir tane inspection yaptırıyoruz eve. En ince ayrıntısına kadar adam bize çıkartıyor ve hepsini biz yolluyoruz Legend Homes'a, diyoruz ki bakın bir yıl hani bitmedi daha Bunların hepsinin tamir edilmesini istiyoruz diye her şeyi sıfırdan tamir ediyorlar ki zaten bir şey çıkmıyor genelde ama böyle küçük ayrıntılar oluyor genelde. Legend Homes'la çalışırken arkadaşlar, yani şöyle söyleyeyim, her şeyi çok sizin için kolay yapıyorlar. Her şeyi böyle sizin rahatlığınıza göre yapıyorlar. O yüzden çok memnunum. Şimdi biraz gezelim evi, biraz göstereyim nasıl olacağını ya da neler olacağına dair söyleyeyim. Şimdi şu an master bedroom'dayız, yani üst kattayız, tamam mı? Daha hiçbir şey yok. Master bedroom demek, anlatmıştım daha önce, hem banyosu içinde hem de klozeti içinde oluyor ve diğer odalara göre daha büyük oluyor içerisi. Böyle bakıldığında master bedroom oldukça büyük. Şöyle büyük camları var. Ondan sonra buraya girdiğimizde banyoya hemen giriş yapılıyor. Banyo da şu şekil olacak. Şöyle yerleri de göstereyim. Ondan sonra böyle bir dolap olacak içeride. Kocaman bir dolap. Yani içine girip şöyle göstereyim hatta. Burası da var çünkü. Yani şuradan kapıyı göstereyim. Oldukça büyük bir dolap. Ondan sonra şu an üst kattayız bu arada. Üst kattan devam ediyoruz. Ve şu an master bedroom'dan geçtiğimizde hemen sağda bir tane yıkama kurutma bölümümüz var. Oraya yıkama kurutmalarını koyacaklar. Burada merdivenler üst kata çıkmak için. Buradan devam ediyoruz. Şu iki odamız olacak. Küçük odalarımız deniyor. Guest room olarak anlaşılıyor. Burası da bu iki odanın kullanacağı banyo olacak. Böyle şu şekil. Daha hiçbir şey yok tabii ki de. Ondan sonra diğer bir odaya bakalım. Bir küçük odaların boyutlarına bakalım. Çok mu küçük? Nasıl? Ama bence açıkçası söylemek gerekirse ideal. Öyle ne çok küçük, daha küçüklerini gördüm çünkü. Yalan yok. Ne çok küçük ne de çok büyük. Yani orta bir guest room diyebilirim. Hani beklenti bu kadar oluyor genelde zaten bir guest room'dan. Yani burası işte çocukların odası oluyor. Dolabı da var içine zaten. Dolap da almanıza gerek kalmıyor Amerika'da. Onun dışında diğer odaya da bakalım. Diğer oda da aynı boyut. Şöyle. Ondan sonra buranın dolabına bakalım. Buranın dolabı sanki birazcık daha, evet, daha geniş. Şöyle. Dışarıya baktığımızda daha buralar da tabii yapılacak. İşte çimler mimler yapılacak bu eve. Öyle teslim ediyorlar tabii ki, her şey full. Zaten hemen karşıdaki evi göstereceğim. Aynı ev fakat satılmış, inşa edilmiş bile ve insanlar orada yaşıyor şu an. Orayı göstereceğim size de. Hani en azından dışarıdan nasıl gözükeceğini anlayabilirsiniz. Şimdi merdivenlerden iniyoruz böyle ve aşağı doğru gidiyoruz. Buradan indiğimizde hemen mutfağa iniyoruz aslında. Burası tam mutfak olacak. Yüksek ihtimal burası Amerikan mutfağı tarzında. Granit taşlardan bir tane masa built-in yapılacak. Ondan sonra burası da pantry denilen dolabı. Mutfak erzaklarını koymak için. İşte buraya hem buzdolabı hem de fırın, ocak, onlar buraya gelecek. Sonra salonumuz burası ve Alt katta da şöyle hemen de bahçeye çıkıyor bu arada. Alt katta da hemen solumuzda misafir banyosu denilen bölüm olacak. Daha hiçbir şey yok tabii ki de burada. Misafir banyosu denilen banyo burası. Burası işte mesela evlerde söylüyorlar. Mesela ev baktığınızda işte 3 oda 2,5 banyo ya da işte 2 oda 2,5 banyo tarzı ya 1,5 banyo denildiğinde bu buçuk aslında bu misafir banyosu sayılıyor. Neden? Çünkü içinde duşakabin olmadığı için yarım sayılıyor. Bunda hani bilin, daha sonra kafanız karışmasın. Şimdi devam edelim. Mesela dışarı çıkayım, bahçenizi göstereyim. Bahçe şu kadar olacak. Ama manzaranız harika. Yani arkanızda bir ev olmayacak direkt olarak. O yüzden yani rahatsınız bu konuda. Bu evin güzel özelliklerinden biri o. Çimlerinizi, her şeyinizi yapıyorlar. Zaten her şey bittikten sonra Legend Homes'un en sevdiğim yanı her şey bitiyor. Sonra sizi inspection'a çağırıyorlar. Yani evi böyle bir göz gezdirin, bir bakalım bir şey, bir eksiklik var mı ya da beğenmediğiniz bir nokta var mı, beğenmeyebilirsiniz. Size söylüyorlar, size soruyorlar. Siz böyle geziyorsunuz komple, en ince detayına kadar inceliyorsunuz, inceliyorsunuz ve her şeyi beğenirseniz ondan sonra zaten size teslim ediyorlar. Beğenmiyorsanız beğenmenize kadar yani uğraşıyorlar ve tam istediğiniz gibi evi teslim ediyorlar. Hiç o konuda bir şüpheniz olmasın. Legend Homes'un çok güzel bir özelliğinden biridir. Yani gerçekten müşteri memnuniyeti. Salondayız şu an. Salondan ben evin girişine gireceğim şu an. Şuradan sol yapıyoruz. Burası bir dolap. Daha doğrusu işte ayakkabı dolabı denir ya. Ayakkabı dolabı burası. Şöyle. Çıkış burası. Hemen burada da bu arada garajın kapısı var. Şöyle sanki garaja giriyormuşuz gibi ben bir kapıyı açayım. Ondan sonra burayı göstereyim. İşte daha insanların burada çalışanların eşyaları var. Hani burada hala çalışıyorlar 7/24. Böyle iki arabalı garaj. Oldukça güzel, oldukça yeterli. Genelde zaten evlerde iki arabalı garaj oluyor. Ondan sonra böyle çıkalım garajdan. Ben size bir karşı evleri göstereyim. Yani böyle inşa edilmiş ve yapılmış evleri göstereceğim. Mesela bu evin aynısı hemen şu ev. Aynısı, aynı model. Dışarıdan nasıl gözükeceğini, ileride nasıl gözükeceğini göstereyim ben size. Şöyle olacak. Çimleriyle, mimleriyle, her şeyle böyle. Şimdi ben size evi göstereyim. <laughs> Şu an ev ev değil yani. Daha inşa ediliyor. Şöyle. Şimdi böyle bir ev Houston'da konumu güzel olan bir yerde yani ne kadar tutabilir, değil mi? Yani böyle insanlar merak ediyor. Benim de zaten en sevdiğim, en böyle mutlu olduğum an o fiyatı açıklamak oluyor. Aklınızda bir tahmin var mı? Yani bu ev ne kadar olabilir? Yani insan böyle bir şey diyor, ya bu ev bu kadardır, pahalıdır ya, bu ev şöyledir falan diye sıfır ev diye düşününce pahalı sanıyorlar. Ama ben gerçekten şaka yapmıyorum şu an. Fiyat o kadar o kadar uygun ki. Ya insanın böyle durmadan alası geliyor. Bu evin fiyatı 233 bin dolar. Kira getirisi 1800 ile 1900 dolar arası olacak. Değişiyor yani işte o civarlar arasında. Ve bizim müşterimiz de bu arada Türkiye'den satın alıyor. Hiç evi görmeden satın alacak. Ben onun için geldim bugün. Evi göstereyim, evi videosunu çekeyim, tanıtayım. Ev zaten Ağustos'ta bitecek. Evi şimdiden biz tutacağız. Yani yüksek ihtimal müşterim çok beğenmiştir bu evi. Benim beğendiğim kadar. Fiyatı çünkü çok güzel. Kadın direkt cash alacak. Zaten belli bir miktar bir birikimi varmış. Dedi ki işte ben oradan bir cash full yani nakit ev almak istiyorum. Ve onu hemen kiraya verip aslında Amerika'dan bir gelirim olmasını istiyorum dedi. Aslında böyle müşterilerimiz çok geliyor Houston'a. Çünkü Houston Amerika'nın en ucuz yerlerinden biri aslında ev almak için. Ve kira getirisi o kadar yüksek ki yani burada hep kazanç üzerine, yani bu sistemde direkt kazanç üzerine devam ediyorsunuz. Yani hemen kazanıyorsunuz bu sistemde. Şimdi müşterimiz de mesela beğenecek. Biz buraya teklif vereceğiz. 233 bin dolar. Biz aslında şöyle şansımızı deneyeceğiz. 230 binden teklif vermeye çalışacağız buraya. Çünkü neden olmasın? Bir deneyelim. Belki kabul ederler. Belli olmaz. Öyle bir teklif vereceğiz. Teklifi verdikten hemen sonra zaten approve olursa, onaylanırsa hemen işleme başlanıyor. Peki müşteri ne zaman ödüyor bu ev için? Yani ne zaman full ödemeyi yapıyor? Müşterim Ağustos'ta evi teslim alırken full ödemeyi o zaman yapıyor. O zamana kadar hiçbir şey, yani çok depozito hariç, yani cüzi bir miktar hariç hiçbir şey ödemiyor. Ve şöyle bir şey, müşterim zaten Amerika'ya şu an gelemiyor, gelmeyecek de. Bize direkt emanet <laughs> ediyor evi. Diyor ki ben satın alacağım, direkt kiralığa koyun ve direkt kiralık hani müşteri bulun ve ilgilenin o evle. Bana sadece aylık paramı yollayın. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani bence harika harika bir investment. Ay Türkçesi neydi ya? <laughs> Söyledim az önce de. Harika bir investment planı, harika bir gelir kazancı. O yüzden çok tavsiye ediyorum. Çok memnunum bu arada müşterim böyle bir işe kalkıştığı için. Hiç pişman olacağını sanmıyorum. Bu evde hemen tutulacağını biliyorum. Çünkü gerçekten her yere çok yakın. Millet, aileli insanlar zaten okullara çok yakın evler kiralamaya çalışıyor. Tam da fırsat bu yani. O yüzden bu ev harika. Eğer sizin de böyle bir düşünceniz varsa, böyle bir planlarınız varsa, işte ben de bir ev alayım Amerika'dan, işte hiç oraya gitmeden benim de bir gelirim olsun, işte bir kazancım olsun dolar bazında. Lütfen aramaya çekinmeyin. Ben buradayım sizler için. İstediğiniz kadar ev gezip istediğiniz kadar videolar çekerim. Hiç sorun değil. Yorumları lütfen yazın. Evi ne olarak nasıl gördünüz? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Fiyatına göre nasıl? Fiyatı makul mü değil mi? Yani çok merak ediyorum insanların düşüncesini bu konu hakkında. Ve tahmininiz kaçtı? Onu da çok merak ediyorum. Hani aklınızdaki sayıyla benim söylediğim rakam 233 bin dolar yakın mı değil mi? Onu da çok merak ediyorum. İnsanların beklentisini çok merak ediyorum böyle bir evden. Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.